İki Kuzen Bir Video kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle The Suffering'e kaldığımız yerden, yani 3. bölümden devam edeceğim arkadaşlar. Hemen açalım. En son bir kapıdan çıkmıştık herhalde. Sonra bir yerden ilerleyecektik. Aynen öyle, bu kapıdan çıkmıştık. Hadi bakalım ilerleyelim. Bir şey çıkacak gibi gözüküyor da. Kardeş sana ne olmuş? Yemek. Yemek diyorum ya. Kafayı yedim iyice. Bir şey olmaz. Lan. Hua. Beyler çok fena kastı be. Videodayım diye kasıyor ya. Sorun orada. Allah Allah. Hem bunu hem de şu silahçıya bulmak sizce kolay bir şey mi ya? Evet. O da öldü. Başka yok. Şu şeyleri falan alalım. E. E. Şimdi açabiliyor muyum acaba?
Halen açılmıyor. Tahmin etmiştim olacağını öyle bir şey. Anam burası açıkmış, ben nasıl fark ettim. Checkpoint. Hadi bakalım. Sırtında hayvan gibi silahı olan adam şu an mis gibi tak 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 uçuyor. Adam tarıyor böyle. Yapacak hiçbir şey yok ya. Ne yapayım diye. Can çalma yok ya. Saçmalık oldu. Koyar. Başka var mı gerçekten? Öleceksin oğlum. <laughs> Heh, öldü. Şimdi yukarı çıkalım. Ya çok salak saçmalak sesler çıkıyor ya. Allah Allah, oradan gidemiyoruz herhalde. Size de böyle iğrenç iğrenç sesler çıkarsa bilin bu bizim, yani benim sorunum değil, oyundan çıkan salak salak sesler. Ya aşağı atlayayım, ne olacak zaten ya. Bomba zaten full. Değilmiş. Yine geldik buraya. Ama bak şuradan bir yol var ve tamam.
O neydi kız? Evet. Hadi bakalım. Ne olmuş lan buraya? Fenerimizi açalım diyeceğim de. Nereden gideceğiz acaba? Onu çok merak ediyorum. Allah Allah. Şu yukarılarda borularda mı bir şey var acaba? Yo. Lan. Dur bir dakika. <laughs> Ya. Abi yapamıyorum. Ay burada da bir şey yok. Ya burası kırık tamam da. Demek ki arkadaşlar oradan gitmeyecekmişiz. Nereden gideceğiz ki o zaman başka? Allah Allah. Ben tekrardan bir bakacağım şuraya bir dakika. Burası tam çok açıldı. Eğilme de yok ki. Bir şey oldu bunu anlamadım. Ana bunlar kırılıyormuş ya la. Bunu ne yapacağız? Heh. Tamamdır. Şunun üstünde bir şey yokmuş. Başka şu kapıya bakalım.
Bakalım. Bence burada bir şey var. Yokmuş. Ne biçim tuvalet. Allah, ödüm patladı lan. Tamam, burada bir şey yok. Kafeterya var. Bıçaklanmış. Ha. Bir şey soracağım da o sesler ne lan öyle? Lan çıktı. Batarya full diyor. Ha, onu açmışım ben onu ya. Bu ne ya? Bir dakika. Unuttum, pardon. Ha. Bir dakika, ne? Notebook.
When Ernesto
Yok. Ben buraya açtım. Kanlar buraya doğru gitmiş. Kontrol station. Kontrol odası. Bir şey yok. Bunlar açılmıyor ama bu açılması lazım. İçinde hiçbir bok yok. Flashlight yok. İşte. Ben şuraları bir dolaşayım arkadaşlar hemen. Biraz bağırarak konuşacağım belki çünkü sesim gelmiyordur. <laughs> Bunu önceden yapmalıydım ama ne yapayım. Şarkı çalıyor. Ben de ne oluyor diyorum. Rap gibi böyle hem beatbox hem rap'in birleşimi. Hola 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 hola.
Selamünaleyküm. Ananın. Selamünaleyküm. Öldü. Anam zehir salıyor. Ben de diyorum ya. Buralarda zehir mehir yoktur inşallah. Tamam. Kapat. Oh yeah, mermi. Allah belanı. Konuşalım mı lan? Konuşalım abi. Bunu açtık. Şunu tamam. Ne oluyor lan? Neredesin? Oo kardeş, sen hayırdır bize. Sen şekil mekil. Sen hayırdır kardeşim? Oh. Hiç damage vuramadı ya.
Thanks, man.
Bu ne ya? Onun siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır şekil yapın.
Hey, you! Help me! You gotta help me!
Oha!
Jesus, they're right behind me! You got.
Çarpılmadılar. Ben çarpılacaktım, o yüzden gitmedim. Geberin ulan. Sen hayırdır kardeşim? Aa, adamı mı öldürdüm şimdi ben yanlışlıkla? Ulan ibneler. Tam siz oraya kaçtınız, Allah Allah. Sanki göremeyeceğim. Ah bakın, öldüm. Ya bunu tahmin etmiştim. Dedim ki şimdi belki adamlar geçti, çarpılmadı. Belki ben... Ya burada bir şarkı vardı, o güzeldi. Belki ben de çarpılmam dedim de çarpıldım. Come on man shit. İlk olarak bir molotof gibi bir şey atalım. Hop, kaç kaç kaç. Come on. Come on. Hop. Hop. Şimdi buradan gel.
Come on, I learned my lesson.
Ne kadar saçma lan. Kadın sesi geldi lan bir tane.
What did I do?
I am a plate. En son videomda herhalde grip olduğumu söylemiştim. Öyle bir şey hatırlıyorum arkadaşlar. Geçti Allah'a şükür. İğne mine vardı şimdi bu iğneler. Her bir insan.
You never were my dad. Not
Oh my children. Neydi lan, öyle bir şeydi değil mi lan? Çocuğum demek için. Ya bir git. Bir git. Kapı nereye gitti? Kapım gitti. Surprise. Ana borular deliniyormuş lan. Peki zarar veriyor mu? Sen şöyle bir deneyelim. Za zarar vermiyor. Çok acayip şeyler <laughs> oluyor. Ben de anlamadım. Şimdi mesela burası normalde açık olması lazım. Mesela şimdi şuraya bir şöyle ışığı atalım, yere düşecek öyle. Gittiğin yere ben var ya. Hop. Hop. Anam öldüler ya lan. Oğlum hiç vuramıyorum lan adamlara. Ya siz de bir ölün ya. Kaç tane var sizden? Şöyle kafasına nişan alırsam. Has. Hop. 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 Ne oldu lan? Bakıyorum da söndün orada. Allah! Kapat lan, kapat. Kapat kapıyı. Za. Ne oldu lan? Gelemiyorsunuz mu?
Açacağım tabii oğlum. Hop. Headshot. Arkadan bıçaklarım ya. Bana nasıl şeyler atıyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Beyler kafayı yedi oyun, bir şeyler oldu adama ha. Sonunda geldi adam. İki tane çarptı ya. Onu da öldürdüm. Bitti değil mi? Bitti de bana. Ya niye açılmıyorsun? Aa, neyin bitmedi? Ben buraya gitmiştim değil mi lan? Ha, gitmiş. Burada yapılacak bir olay yok ya. Yani buraya gittik. Adam bizi böyle gördü. Yani çocuğu biz gördük. Burada adam var, gördüm. Ne biçim olay diyecektim dedim, kapandım orası, tamam. Beyler açın şu. Aa, desenize şeyleri açmam gerekiyor. Açmadım ki. Dur ben bir açıp geleyim. Hı, tamamdır. Seni de öldüreyim, öyle gideyim bari. Bakın şimdi oldu. Coming man. Oh. Çat çat. Oğlum seni kim öldürüyor? Ben öldürmüyorum vallahi. As çok kötü vurdu ya. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Biz orada bir tane şaheseri böyle açmıştık ya, onu kapayacağım. Surprise motherfucker.
Ha, kapatmamı istemiyorsun demek ya. Ne oldu lan? Geçiyorsun bakıyorum. Ne oldu lan? Ne oldu? Anam hadi öl lan öl. Açılmasaydı söverdim ha. Ha, bunu kapatıyor. Bakın şeyler kapanmadı. Ha, ben de bilmiyorum. Olacak mı olmayacak mı da bir deneyeyim diyorum ve olmadı. Sonra bunun böyle bir saçmalık olduğunu öğrenince oluyor. Ben yine de onu bir açacağım. O çünkü kapalıydı. Biz onu lower quality midir nedir öyle bir şey yazıyordu. Ona getirdik. Bir şeyler oldu artık. Ne oldu hiç bilmiyorum ama. Bakın lower gallery işte. Getirdik böyle, kapalıydı o. Bir şeyler oluyordu, ben de bilmiyorum da. Mesela şimdi şu feneri bir kapatalım. Geçelim şuradan. O adamın ölmesi kötü oldu ama ya. Kim öldürdü, kim öldü, kendisi mi öldü? Bilmiyorum ama. Oğlum bak git. Sen de git. İki kişi ha. 3 kişi oldu. Birine geberttim diyecektim. Olmadı. Sadece kafasını vurmuş. Öldü. Tamamdır. Size bir taktik vereyim mi? Kapatın lan bunu, delemesin. Böyle. İşte kötü olan da bu.
Hijo de puta, diablo!
Ne oluyor lan? Oo kardeşlerim. Ulan. Ha ha ha, mükemmel. Nasılsınız?
Hey, Chico, who the fuck's this hombre? I don't know. I've never seen him before. Buenas noches, senor. You come looking for Chico? Shit. How do we know he's not one of those creatures? Yeah, hombre. Everybody in Abbott comes to me sooner or later because Chico can get them whatever they want.
Arkadaşlar ben hemen gelip gidip yine bu hatayı yaptım. Ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim.
So why don't I know you, huh? I think he's playing with us, Chico.
Bayağı bir dakika olmuş, 24 falan 25.
Oh, yeah? You think you can play, Chico? Play me like a fucking bitch?
Bakalım ne olacak diye bakacağım.
Fuck him up, muchachos!
Sonra bitireceğim videoyu.
Bize niye vuruyorsun?
Cabron!
Anam. Bu adamlar da ölüm.
Stick him! Stick him! Y tu mamá también!
Çok sevinmiştim hem de ha. Oku sınırsız yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman ben şeyi öğrendim bir de. Söylemeyi unuttum. Bunun hani checkpoint dediği yerde kayıt ediyor. Ama normalde de kayıt ediyor. Hani mesela şöyle save game deyince de kayıt ediyor. O yüzden ben videoyu şimdi sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın. Burada kaldık. Şu bir gireyim, belki checkpoint olur.
Down there, plug 'em.
Bu girmeme hiç gerek yok. Kapayım. Allah belanı. Bir dakika arkadaşlar. Hah, kafasına kapattım. Evet. Burada kaldık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.